Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kabine toplantısı ne zaman, saat kaçta? Gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine açıklamalarında. Kabine toplantısı kararları bugün gündemdeki konular arasında yerini aldı. Yeni toplantı tarihi ile ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı ve toplantıda üç bin altı yüz ek göstergede uygulanacak olan formülün açıklanacağını duyurdu. Peki, kabine toplantısı ne zaman, saat kaçta? İşte detaylar. Kabine toplantısı ile ilgili son dakika açıklamaları yakından takip ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine tarihi ile ilgili açıklama yapmasının ardından konuyla ilgili aramalar hız kazandı. Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli açıklamalar yapması bekleniyor. Kabine toplantısı altı Haziran tarihinde bugün yapılacak. Cumhurbaşkanlığı programına göre toplantının saat on dörtte başlaması bekleniyor. Kabine toplantısı konuları, üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili memur ve emeklilerin uzun süredir beklediği gün geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısı sonrası ek gösterge çalışmasını kamuoyuna detayları ile duyuracak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bilindiği gibi uzunca bir süredir çalışan ve emekli memurlarımızla ilgili üç bin altı yüz ek gösterge diye bilinen bir hazırlık yürütüyoruz. Nihayet bu çalışmayı tamamladık ve meclisimizin takdirine sunma safhasına getirdik. Bugünkü kabine toplantımızın ardından yapacağımız millete sesleniş konuşmamızda bu hazırlığı detayları ile anlatacağım. Bugün burada sadece daha önce söz verdiğimiz dört meslek grubunu değil beş milyonu aşkın memurumuzun ve emeklilerin tamamını ilgilendiren bir formülle bu meseleyi çözdüğümüzün müjdesini paylaşmakla yetinmek istiyorum, dedi. Gözler kabine toplantısında. üç bin altı yüz ek göstergede büyük gün. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.